Bu kadar zor olmamalı. Bir tane balta yaptım. Tamam. Ee, kazma nasıl yapılıyordu? Böyleydi sanırsam. Yok. Şöyleydi. Aa, bu kazmaydı değil mi? Balta yapalım. Balta yeterli zaten. Bu ikisi yeterli. Şimdi taş devrine geçmeden önce şurayı düzeltsek mi? Taş devrine geçelim direkt. Nereye yapalım? Şuradan başlayalım. Hatırladığım kadarıyla bir nokta sıfırda altmış dört blok vardı. Kömür bulduk, çok iyi. Şu kömürleri toplayalım. Geceyi burada geçirebiliriz. Bam bir bam bam. Taş devrine geçmek istiyorum. Ama şuradan bir taş, üç tane taş yeter mi? Yeter galiba ya. Nerede bu? Burada. Oo, bu taş değil, bu kömür. Taş nerede? Üç tane taş kırmadık mı? Aa, bir. Ha, o, bir dakika. Ha, kömür direkt geliyormuş bunda. Normalde kömürü şey yapıyoruz diye hatırlıyorum. Isıttıktan sonra geliyor muydu? Öyle bir şey miydi? Yok, öyle değil sanırsam. Tamam. Şöyle kazma ver bana. Harikasın. Ver artık şu kazmayı. Seni de alayım. Hop, taş kazmaya geçtik. Çok güzel. Şurada alev mi var? Oo, mağara buldum. Buraya bir yer yapabiliriz. Aslında savaş alanımızı buraya inşa edebiliriz. Burada bir sürü canavar da var. Kalkan nasıl yapılıyor onu bilmiyorum. Ama hiçbir yerden destek almadan bitirmeye çalışacağım. Hiçbir video falan izlemeyeceğim. Sadece yorumlara göre ilerleyeceğim. Bakalım. Şunu bir tık kırsak yeter. Tamam. Aşağıda kömür var biraz. Buraya bir köprü çeksem mi? Ne bu, toprak? Toprak. Buraya hafiften bir köprü. Şu köprüyü biraz genişletelim. Demir bulursak harika olur. Şuraları kapatalım. Atlasam mı? Su varsa atlayacağım. Suyu görür görmez atlayacağım. Hadi. Gördüm. Ship miydi neydi? C T R L hop. Bir can, bir can kaldım. Yarım kalp kaldım. Onları hep beni Creeper öldürdüm. Bakalım kaç dakika olmuş. on bir dakika olmuş. Diğer videoda görüşmek üzere.